Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Diğer bölümdeki gibi arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu Audi'miz var. Geçen bölümde bu Audi'yi almıştık. Ve arkadaşlar ben bu Audi'yi modifiye ettim. Krom yaptım. Sonra tekerleğini de böyle krom renginde yaptım. Böyle değişik bir şeyler yaptım. Çok uğraşmam, çok bir şey değil. Öyle yaptım. Bir de ben bu yeni arabayı, şu Supra'yı aldım. Eski model, çok hiç uğraşamamış bir şey. Öyle duruyor arkadaşlar. Ve fakiriz. 70 lira, 70 TL'miz var. Hiçbir şey yapılmaz. Ve ben o 70 TL ile de şu 50 milyonluk 50 bin TL'lik motor aldım. Neyse arkadaşlar, biz hemen videomuza geçelim. Bugün takılacağız. Arkadaşlar yani öyle gezeceğiz. Takılacağız her zaman gibi, arabamı satarız, satmaz mıyız bilmiyorum. Ama videoyu satmayacağım çünkü dediğim gibi biz köye geldik gideceğiz. Çünkü arkadaşlar video çekemem çünkü biz sabah akşam 5'te mi 4'te gibi gittik, 8 9 10 saat sürüyor. Çok uzak. Yani o yüzden çekemedim ve arkadaşlar bu arabayı satmayacağım. Kuzenim Ali de car parking oynuyor. Krom nasıl yapılır öyle pis merak ediyor ki. Onu anlatacağım, göstereceğim satmadan önce. O yüzden diğer videoda arkadaşlar satabilirim. Pardon, diğer videoda şey gelecek. Ali ile videolarımız. Sonraki diğer videoda belki şey yapabiliriz. Bu krom nasıl yapılır kolayca onu gösteririm. Şimdi ben buradan atlayacağım arkadaşlar. Atlamayı çok seviyorum. Bir geri vitesi takalım arabamızı. Hızlıca. Arkadan giderken yol sabitleyici açamıyor muyuz? Heh. 3, 2, 1 ve 0. Let's go. Uçuyoruz. Uç, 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 uç. Yak. Bismillah. Arabanın son halini merak ediyorum. Arabanın önü göçmüş. Bu kadar. Başka bir sıkıntısı yok. Çok sağlam. İyi. Hiçbir şey yaramadı ki bu araba. Hurda. Birazcık hurda ol. Ben böyle çok sağlam olan arabaları sevmem. Bu ne böyle? Kaç metre aşağıdan attık, arabanın sadece önü çizildi. Bir camı bile kırılmadı. Ya bir camı camı. Jimmy Jimmy. Neyse boş verin. Biz şunun önünü bir tamir edelim. Tamir etmezsem ben gıcık olurum, çok kötü. Şuradan hızlıca. Uf. Tamir olmadı araç. Ne oluyor?
Birisi bana yarış isteği atsın. Ben atayım. Attım gitti. Ya bana yarış isteği atın. Lütfen. Ben atıyorum. Bastım. Ya benle yarışın. Hadi lütfen. Ya oho of ya. Üf ya of. Şimdi beni paramparça edecek bu ikisi. İçimden geçti adam. Kesinlikle BMW o BMW şey neydi modeli? Aklımda unuttum. BMW i8 kazanır her şekilde. Bu Audi A6. Yok, A6 değil bu. Yavaş. Şimdi uçacağız. Da neyse. Arabamı P'ye çektim. Stop. Duralım burada. Ya benle yarış yapın. Ya. Şu arabaya yarış istersen beni tokatlar mı acaba? Merak ettim. Ya kabul edin, kabul kabul. Hadi hadi hadi. Ya kaçıncı yarışınız bu? Bastır i8. Hadi i8. Bastır. Haydi i8 yaparsın bunu. Şuradan bir ara gaz. Sesi yok. Var da sizin için sesini açacağım. Hemen yavaş. Kısalım. Tamam. Hadi. Yarı yavaş. Yavaş kardeşim yavaş. Çok hızlısınız. Ben onlarla yarış yapsam ölürüm sanırım. Şuraya arabacığımı park ettim. Kilitledim. Dur. Hatta biz arabamıza binelim. Drone uçuracağım. Bakalım yarışta kim kazanıyor. Telefon çevir şöyle. Heh, drone. Şarjımız 71'miş drone'un. Hızlıca gidelim. Şöyle birazcık gezelim. Ya gitmiyor.
İn aşağı. Çok indi. Haritanın aşağısına inebiliyor muyuz? Gidemiyorum. Gitmiyor. Bunu şöyle fotoğraf çekeceğim. <laughs> Çektim. Bir de arabamın fotoğrafını çekeceğim. Dur.
Ben de otelde yatıyorum o zaman.
Benim arabacığımın fotoğrafını çekeyim. Bu güzel araba. Şöyle in birazcık aşağı. Çok indik. Bastım. Of, yakıştı. Tamam, drone'dan çıktım da. Ya yarış izleyin. Ya yarış istiyorum ben. <laughs> İyi, ben kaçar. Tofaşın içinden geçtim. Çok iyi bir duygu. Bakalım yol sabitleyicisini açtım. Bakalım bu ne kadar hızlı gidebilecek. Bu arada tekerimiz yanmış. 32 32. Şu anda benzinimizin havası. Onu şişirelim sonra birazdan. Oha, şimdiden 200 bastı. 210. Bence bunun bir 300 basması gerek. 220. 230. Hadi. 240. 250. Dur dur dur. 260 yavaş. 270 ya da 280 yap. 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 Uçma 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 uçma. Uçma uçma uçma. Bak gazı bıraktım. Tamam. 240 300 yapacağım ben bu arabayla. Kafaya koydum. Vermem. Hayır. Yol sabitleyicisi birden kapattı. Ya. Gir menüye. Oo. Of, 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 of. Ben şu spreyi de krom yapacağım. Gir spriş.
Hemen dur. İlk bu şunu bir kaldır.
Arda getir artık o telefonu. Arda. Şarjım bitti.
Hemen şunu ilk rengini olsun. Rengi bunun şu renk değil de turuncu yapacağım.
Burada niye oturdun?
Tam bu turuncu güzel. Sonra şunu nasıl yapsak? Uf. Kırmızı böyle turuncu ayarlayacağım. Tamam. Sonra şuraya dışını ayarla. Dışı da sarı olsa. Tamam. Bir de şu jantları ayarlayalım. Tam olur vallahi. Ay hayır hayır hayır. Jant bu değil de şu olsun. Jantın normal rengi kırmızı. Şöyle de şurasını da bu renk, kenarlarında içinde mor dursun. Tamam. Yaptık. Yazı yazmıştık. Tamam. Şöyle rastgele bir şeyler yaptım. Bu da böyle. Ay jantla neden oynadım? Jantın rengiyle neden oynadım ya? Neyse dur. Şuydu, sonra şu. Sonra da şu. Tamam. Yaptık. Yalnız güzel oldu. Ben Supra'ya yakıştırdım. Yakıştı. Burada çok pembemsi duruyor. Bir de dışarıda bakalım nasıl duruyor. Şeylerde, garajda böyle çok pembemsi duruyor. Bir de dışarıda nasıl duruyor bir bakalım. Ona göre renk değiştiririz diğer videoda arkadaşlar. Bir bakalım. Bence güzel yakışmış. Supra'ya yakışmış. Ben beğendim. Dur biz bu o motoru almıştık. Supra'ya da aynı motoru bedavaya takabiliyor muyuz? Öyle bir şey vardı sanki, unuttum. Ay burada bu alamıyoruz. Buna 500'lük. Neyse arkadaşlar biz bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok ama çok ama çok seviyorum. Ve diğer bölümde görüşürüz. Bye bye. Ya ya.